Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun süre oldu video gönderemedim. Video atamadım daha doğrusu YouTube'a çünkü gerçekten bayağı yoğunuz arkadaşlar. Ee, hafta sonu direkt satışa geçiyor. Hafta içi başka işlerimiz var. Ee, daha yeni şu an videoyu da çeken amcamın oğlu zaten Gökhan'ı tanıyorsunuz. Ee, sağ olsun o geldi de e, video çekme fırsatı bulduk. Ee, dostlar bugün de kaç? on biri mi bugün ayın?
O on biri.
onu mu on bir mi? Herhalde on bir Haziran Cumartesi günü arkadaşlar. Bugün de şu an akşam yedi sekiz suları e, bayağı bir satış yapmıştık. dokuz tane verdik bugün. Ve şu anda müşteriler gidince video çekelim istedik. E, genel olarak arkadaşlar bir gezeceğiz, bakacağız hayvanlara. Hangisi satıldı, hangisi duruyor vesaire. E, ben genel olarak şöyle söyleyeyim. Oğlum yavaşla. E, doksan tane boğamız vardı arkadaşlar. Kurbanlık olarak. Bir yedi sekiz tane düğemiz vardı. E, bir de duruma göre satacağımız yirmi yirmi beş tane. E, hatta o kadar değil de sonra düşürdük onu. on altı on yedi tane ineğimiz vardı. Şu anda arkadaşlar doksan geliyor kızım. <laughs> Geliyor, Arda abin geliyor. E, doksan tane boğadan arkadaşlar şu anda yirmi beş kaldı. altmış beş tanesi satıldı. Düvelerin tamamı satıldı. İneklerin on beş on altı tanesi satıldı. Şu an sadece bir yirmi yirmi beş arası boğamız var arkadaşlar satılacak. Ee, zaten yarın da bunlardan aşağı yukarı e, yarısına yakını gider. Allah'ın izniyle önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki hafta daha doğrusu e, malı bitirmiş oluruz. Amcaoğlu nasıl istersen gezelim gel. İstersen sen ortadan gez, istersen ben ortadan gezeyim. E, bu arada arkadaşlar satılan hayvanların arkasına alan abilerin ismini yazıyoruz. Bakın mesela zaten şu da satıldı. Şu duruyor. Sadece montofon duruyor burada arada. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar da artık bayağıdır hayvanların randımanını da, genel kondisyonunu da görmüyorlar. Onunla alakalı yorumda bulunurlar herhalde.
Benim dana neredeydi Fatih?
Hangisi?
Benim dana.
on üç numara gel. Al. Bu da olan yavaş <laughs> şerefsiz. Dur bakayım. Arkadaşlar geç oğlum. Geç geç. Biliyorsunuz Gökhan başka bir tane alacaktı ama sonradan karar değiştirdi, bunu aldı.
Adam ya.
Şu anda on kilo yemiyorlar şu an zaten. Genel kondisyonları şu an bu durumda. Buradan sadece bu iki tanesi duruyor.
Şu ikisi.
Evet.
Bunu sattık.
Bunu da YouTube'da YouTube'dan bir takipçimiz geldi aldı.
Burada da zaten yine duvarlarda yazılı. Burada bir sekiz tane hayvanımız duruyor satılacak.
Hı hı.
Şu iki tanesi duruyor mesela ortadaki. Baştaki simental duruyor. Bu ikisini verdik.
Evet.
Bu duruyor. Hatta bunu da verdik. Bu dört tanesi yayına gitti. Siyah da gitti. Bu da gitti. Şu aradaki montofon duruyor. O gitti, bu duruyor. Yani yedi sekiz tane mal var. Zaten bu satıldı, satıldı, satıldı. Bunların dördü satıldı.
Bunları, bunu bugün verdik zaten.
Biraz önce boyadık bunu.
Evet. Bugün bunu
Bu arada bu sattığımız doksan mal içinde ilk defa bunu müşterimiz kendi kesecek.
kesin bize ait değil.
Evet, onu kendi kesecek.
Alıp gidecek.
Yani ilk defa oldu.
Şeye geçelim, arka ahır amcaoğlu.
Geçelim. Geç sen ondan çekerek.
Kolay gelsin.
Bak adaşı da çek de adaş bir selam versin. Adaş ne var ne yok?
İyi, Allah'a çok şükür.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ne diyeyim? Sen söyleme.
Türk, Türkmenistan'a selam söyle.
Selamlar olsun memlekete.
<laughs>
Kol- Kolay gelsin.
Yollar açılsın be.
İneklerin zaten çoğu bitti.
Amca ineklerden vermek istediğimiz var. Vermek istediğimiz mesela şu inek tohumladık tutmadı.
Tok satıcıyız.
Ama bu kalsa da olur yani. O yüzden ben bunu müşteriye göstermiyorum.
Evet.
Bu ineklerin hepsi gitti. Şu ineklerin hepsi gitti. Şuradan şöyle gösterebilirsin. Yayına altı yedi tanesi gitti. Sondan bir tanesi duruyor. Şunu zaten boyu görebilirsin. Boyanmış zaten, bu satıldı. Şu montofon duruyor.
Damızlığın kralı gitmiş.
Hayır, bu mu?
Evet.
<laughs> Bunu verdim.
Gelelim Erzurumlara.
Evet.
Fatih, bu en baştakini kaça vermiştin?
Amcaoğlu en baştaki belki de sattığımız ilk kurban olabilir. kırk bir bin liraya gitti.
Maşallah. Peki genel olarak satışlardan memnun musun?
Ya Allah'a şükür gayet memnunuz. Şu anda bir sıkıntı yok. Zaten ee, sen de biliyorsun ki bizim memnun olacak bir durumumuz yok. Yani genel olarak müşterilerimiz zaten aşağı yukarı yüzde altmış yüzde yetmişi aynı. E, o, o yüzden de e, gerek pazarlıklarda gerek satışta bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bazı arkadaşlar da söylüyordu mezbahadan sıra al falan diye yorumlarda. <laughs> Yani bu sene de mezbahaya gitmeyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar için. Üzgünüm ama e, yani amca bize zaten çoğu müşterimiz ya da çoğu arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, abimiz buraya e, hayvan bakmaya gelmiyor. Hayvanı seçmeye geliyor.
Evet.
Öyle bir farkımız var. Yani buraya gelen adam biliyor ki buradan alacak hayvanını ve biliyor ki burada ya ben ona bir şey söylüyorsam o üç aşağı beş yukarı doğru çıkar. Yani burada kimseyi kandırmak gibi, yanıltmak gibi durumumuz olamaz.
Doğru.
E, zaten yine diyorum sen de biliyorsun. Burada sattığımızın çoğu benim arkadaşım, eşim, dostum, sevdiğim abim, heh, akrabamız.
Tabii. Yüzüne baktığımız insanlar.
Yani kurban dışında da yıl içinde beş on kere görüştüğümüz adamlar.
Tabii.
O yüzden Allah aşkına sıkıntı yaşamıyoruz, gayet de memnunuz.
Çok şükür.
Buradan şu montofon işte şimdi bir telefon bekliyoruz. Arada sadece bu var. Onun dışında bunlar zaten satıldı. Şu danamız kaldı. Şu montofon kırmızı. Ve buradan bir de şu baştaki kaldı.
Aa, benim simentel gitmiş amcaoğlu.
Onu sen gelmeden sattım bugün.
Maşallah.
Şimdi şöyle. Bu arada önünü çekebilirsin. Mesela şu anda sanırım porsiyon ayarlamasında bir sıkıntı yaşıyoruz. Samanın biraz arttırılması lazım.
Evet.
Hayvanlar erkenden yemiş bitirmiş. Amcaoğlu baştaki iki tane simental duruyor.
Fatih Bey, benim bu eski danayı kaça verdin? Sorma sayıp.
Senin eski dana kırk beş bin liraya çok sevdiğim bir abime gitti.
Allah kabul etsin.
Kaldırırdı ama şimdi pek biliyorsun zaten keyfine göre kalkıyor. İstemezse kalkmıyor.
Satılmış, satılmış hayvan. Kaldırma zaten. Boş ver.
Evet, onlar şu an durumda. kırk dört bin yüz liraya gitti. Neden yüz lira diye sorarlarsa da e, hayvanı alan arkadaşlar altı bin üç yüz liraya kıyas şey yapmak, ayarlamak istediler.
Yanındaki
O yüzden de kırk dört bin yüz liraya gitti.
bereket versin.
Onun fiyatını hadi söyleyeyim mi? kırk üç bin beş yüz liraya gitti o da. Bu duruyor. Sen gelmeden boyadım amcaoğlu bunda.
Evet.
Hepsi satıldı yani. Burada kalmadı zaten.
Peki şu bedavaya aldığımız simenteli kaça verdin? Şunu.
<laughs> Bedavaya aldığımız demek bunu alan da YouTube'dan izleyip gelmiş. Abdurrahman abi. Bunu kırk bin liraya aldı.
Allah kabul etsin.
Ama şöyle söyleyeyim. Danayı sattıktan sonra minimum belki yani seksen doksan kilo üzerine koydu bu dana.
Belli ediyor zaten.
En az yani kendisine de video çektim attım.
Evet.
Ee, yani maşallah var. Bu arada bedavaya almadık. on bir bin liraya aldık. Az para değil bu. Hepsi satıldı.
Maşallah. Erzurumlar çok dehşet olmuş amcaoğlu ya.
Erzurumlar.
Çok iyi olmuş ya.
Erzurumlar gitti amcaoğlu. Mesela bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Danalar e, biz galiba sanırım şeyde yani bu e, besi rasyonunda zirveye çıkma konusunda biraz geç mi kaldık bilmiyorum. Çünkü son bir ay danalar net top seviyesine ulaştılar. Sattıktan sonra özellikle yani şu anda biliyorsun biz Ramazan'dan sonra satışlara başladık. E, bu hayvan da zaten buraya gelince aklıma geldi. Yani şu seviyesine belki son bir ayda ulaştı.
Evet.
Ee, bizim de artık satış tarihimiz gitgide geriye gidiyor. Şimdi İnsanlar memnun kaldıkça daha erken gelmeye başlıyorlar.
Evet.
Bu sene zaten Ramazan girdi, hayvan satmaya başladık neredeyse. O yüzden bu konuda biraz daha geriye çekebiliriz. Yani artık bu yani şu on on bir kilo seviyelerine sanki son üç ay değil de son dört beş ay gireceğiz gibi duruyor. Çünkü diğer türlü satışlar başladığı için geç kalıyoruz. Düveleri gezelim. Bu arada terlikle geziyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
O sana özgü bir şey amcaoğlu zaten ya.
Çok ya benim terlikle hayvan satmam meşhur. Bu arada seninkini çekebilirsin.
Belçika mavisi. Adamım.
Dostlar seneye artık bunlara rekor bekliyoruz inşallah. Bu sene düşürdük, bir kardeşimizden aldık. Zaten videoya çekmiştim. Bayağı bir ürkek. üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilo civarındadır şu anda. İnşallah seneye sekiz yüz elli dokuz yüz
Tona yakın olur inşallah.
evet gelir diye umut ediyoruz. Arkadaşlar düvelerin hepsi satıldı. Satıldı, düvemiz kalmadı. Düvelerin hepsi gitti. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Bir on beş yirmi tane daha düve olsaydı elimde onları satardım. O kadar fazla da müşterim geldi. Tabii geri göndermedik. Boğa verdik, inek verdik, bir şeyler verdik ama düvelerimiz biraz da erken bitti.
Peki önümüzdeki senenin planlamasını nasıl düşünüyorsun?
Önümüzdeki sene zaten kendimizden, yani kendi ineklerimizden çıkan danalarımız var ve minimum zaten yirmi tane düvemiz var orada.
Evet.
Ee, bunun dışında amcaoğlu aslında bunu da seninle hep sürekli konuşuyoruz. Geç, önümüzdeki sene e, bir kere daha erken almamız lazım. Onu hepimiz biliyoruz artık.
Bana kalsa kurbanın dördüncü günden sonra almamız lazım.
Bana kalsa da öyle ama geçen sene yem olayını erkenden opsiyonladığımız için biraz avantajımız vardı. Şu an yemler üç yüz liranın üzerine biliyorsun, üç yüz elli lira dayanmış vaziyette. on on bir ay bakarsak
Onun bir kritiğini yapmamız lazım.
yani ben yaptım yirmi iki yirmi üç bin lira hayvanın sadece maliyeti çıkıyor ortaya. on aylık süreçte. on dokuz yirmi yedi hayvan alsan kırk bin lira hayvanı mal etmiş oluyorsun. Ee, kesim mesim hariç. Bunu biliyorsun bizim Tarım Tübe Yunus. Yunus'la da konuşmuştuk. Ben şahsen seneye ortalama bir kurbanlığın elli elli beş bin lira civarında olacağını düşünüyorum. Bu şekilde gidersek, yani meteor falan düşmezse, ne bileyim yani birdenbire dolar on liraya inmezse, yem fiyatları yüz elli yüz altmış lira civarlarına inmezse, şu an öyle görünüyor. Nasıl hesaplıyorum dersen ortalama yedi kilodan hesaplıyorum. Bir hayvan ayda iki yüz on, dört, dört buçuk çuval yem yiyor. bin dört yüz lira sadece yemi.
Yemi.
Elemanı, pancarı, samanı, mısır silajı, elektriği, ıvırı, zıvırı, ilacı, cartı, curtu en kötü iki bin beş yüz lira.
Elektriği.
Abi çarpı onla.
O da şu anki zamana göre.
Şu ana göre çarpı on yap yirmi beş bin lira.
Evet.
on altı on yediye de alamazsın da. Abi biliyorsun onu kaça aldığımızı. on altı on yediye de danayı alsan abi kırk üç bin lira sadece maliyeti var.
Evet.
iki bin lira kesim koy kırk beş bin lira.
Aynen öyle.
E işte kaç para kar edeceksin de kaçı satacaksın.
Doğru.
Ya şimdiden yine bu videoda da felaket tellallığına başlamayalım ama seneki planlamaları buna göre yapacağız.
Ya olacak olanlar bunlar. Beklediğimiz şeyler şu an.
Öyle.
Bu işin içinde olduğum için aşağı yukarı bulabiliyoruz.
Ya biz bu sene yüz altmış yüz altmış yüz yetmiş liraya yem aldık. O da şu an son iki ay bitti biliyorsun. Bu şekilde mal ettik. Abi seneye çarpı iki yapacak yani.
Evet.
Bilmiyoruz ne olacak. Bu arada hayvanı nasıl alacağımızı da e, tam olarak kestiremiyoruz.
Onu inceleyip sıkı dokuyacağız.
E, ama bu kurban da bize şunu gösterdi ki ufak mal almayacaksın.
Evet.
Büyük mal alacaksın. E, hem satışı daha kolay, hem maliyetine göre e, müşterinin alışı daha kolay oluyor.
Aynen öyle.
O yüzden seneye inşallah, bunu her sene konuşuyoruz tabii, sen söylüyorsun ama bu Erzurumlar bize zaten beklentinin dışında gelmişti.
Bunlar iyi ki gelmiş ama.
Tabii ki iyi ki gelmiş. Zaten Allah tarafından abimiz geldi, bizi buldu, bıraktı. Sattık da zaten malın çoğunu. Ee, ama seneye yani yapacaksak da bir doksan yüz tane boğa yapacaksak da beş yüz elli altı yüz kilonun altında hayvanın olmamasına ben dikkat edeceğim.
Aynen öyle.
Ee, ve sürü halinde hayvan pek alacağımı düşünmüyorum seneye.
Tabii.
kırklı elli gruplar almayacağız çünkü çıkıyor arasında ne yaparsan yap bir altı yedi tane e, ufak tefek fileler veriyor.
İlla ki çıkıyor aynen.
Yani onları satmadık mı sattık.
Ya zaten şu yüz otuz tane hayvan var. Onların hiçbir derdi olmuyor bize. Onlar derdi oluyor.
Heh, o üç beş tane dert oluyor.
Evet.
Onlar da gitti Allah'a şükür.
Aynen şükür.
Bir sıkıntı yok ama yani niye olsun yani niye canım sıkılsın? Bu arada senin Angus'u çekebilirsin.
Aynen öyle. Evet.
<laughs>
Angus düvemiz.
Bunun annesini sattık.
Yazık.
on iki bin liraya almıştık biliyorsun bunu.
Evet.
Annesiyle beraber almıştık. Hoştan bir inekti. Annesini yirmi beş bin liraya verdik. Kızımız da bize kaldı. beş on kilo sütü vardı zaten.
Evet. Maşallah. Bunlar da balık gibi olmuş.
Bu arada buzağlar nerede diye sorabilir arkadaşlar. Buzağlar dışarıda arkadaşlar.
Evet.
Buzağları bahçeye saldık. Onlar yazın orada kalıyorlar. Bunları niye salmadınız diye düşün, de düşünebilirler. Çünkü bunlar onların yemini yiyor. <laughs> O ayrı yer bölecektik. Yer bölmemiz gerekiyordu.
Hı hı.
Ona da uğraşamadık vallahi şu anda. Bu arada annesini emen dana nasıl belli oluyor hemen.
Evet. Maşallah.
Onun annesini de sattık. otuz bin lira da o gitti.
Bir şey kalmadı da.
Kargamız için bir tane karga düşmüş buraya.
Bir şey kalmadı. Buradan gidelim. Bunların ne saldırır bize.
Karganın mı?
Tabii tabii.
<laughs> Ya. Bir kesim yerine de göz atalım.
Evet.
Şşş, kalkmayacağım oğlum. O kalksın oğlum bak istersen sen.
Dal kırk. Kalkmasın ya. Oğlum ben geçerken kalkarsa bu var ya amcam gibi olurum ha.
Kaç dakika oldu amcaoğlum?
on beş.
Işığı açayım diye.
Arda ışıkları kapatsana oğlum.
Amcaoğlu sen oradan çek, ben buradan bir tane şey yapalım zaten.
Şu calaskayı çekeceğim ya.
Neyi?
Şu calaskayı.
Arkadaşlar kesim yerimizi zaten çoğu izleyenler biliyor. Şöyle bir amcaoğlu genel olarak çek bir. Ona göre konuşayım ben. Hatta parça parça gidelim.
Bura, bura kafa kesimi değil mi?
Burası kafa kestiğimiz yer arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten bilir. Raylı sistem kesimlerde kafa zaten tek bir calaskada yapılıyor. Sadece burada kesiyoruz ve burada hayvanı kestikten sonra raya düşürüyoruz şurada. Zaten orada bakarsan ray rampası var.
Hı hı.
Şu amcaoğlu bak iki şeyi görüyor musun? Ee, calaska arası.
Evet.
Burası ortalama beş altı tane hayvan alıyor. Burası arkadaşlar kanama bölümü. Kesilen hayvanların canı burada e, çıkıyor arkadaşlar. Hayvanı kesiyoruz, calaskayı asıyoruz burada beş altı tanesini. Hayvan can veriyor, kanını boşaltıyor ve burada bekliyor. Ee, bu arada şu senin çok sevdiğin calaskadan bir tane daha buraya yaptırıyoruz.
Yaptır yaptır. Bunlar çok iyi.
Aynısından bir tane daha. Bunlar işimizi gördü mü? Gördü. Bir sıkıntı yok. Ee, ama geçen sene zaten Gökhan da bu calaskayı çok seviyor. Ee, çok iyi randıman aldık arkadaşlar.
Abi tesbih gibi boğaları sallayıp sallayıp havaya kaldırıyordu ya.
Ha, yani sekiz yüz kilo, dokuz yüz kilo tınlamıyor bile.
Aynen.
Çünkü hem makaralı sistem, oraya çek amcaoğlu istersen. Bakın arkadaşlar orada iki tane makara var. Hem makaralı sistem hem zincirli hem de yatay zaten. O yüzden de e, isterseniz iki ton üç ton koyun. Ona dayanmıyor. Her türlü indiriyor arkadaşlar. Aynısından bir tane buraya yapıyoruz. Burası da arkadaşlar aktarma bölümü. Ne demek? Şu demek. Oraya hayvan tek bacağından asılıyor. Buraya arkadaşlar iki ayağıyla beraber asıyoruz burada. Aynı sistemden buraya da gelecek. Burada bir tezgah olacak ve burada yukarıda hayvanın arka ayakları, aşağıdaki de ön ayaklarını açacak ve yüzme işlemi başlanacak arkadaşlar. Hayvanın ön tarafı tamamen burada açılıyor. Amcaoğlu buraya gelelim. Arkadaşlar deri soyma çek istersen amcaoğlu. Burası deri soyma bölümü. Evet, öyle makineye çekebilirsin. Bu arada iki bin üç yüz liraya almıştım. on sekiz bin lira olmuş şu anda.
Öyle.
Arkadaşlar burası deri soyma. Hayvanın önü burada açıldığı için hayvan burada önü açılmış vaziyette geliyor. Ön ayağından deriyi buraya zincirle bağlıyoruz, gerdiriyoruz ve makine yukarıdan arkadaşlar sırtından ağrı derisini soyuyor. Yine burada bir tezgah var arkadaşlar. Burası da işkembe alma bölümü. Burada hayvanın işkembesini çıkartıyoruz ve hayvanı yan tarafa itiyoruz. Bakın burada iki tane delik var. İki bacak arkadaşlar iki taraftan kancalar kapatılıyor. Hayvan gergin bir vaziyete geliyor.
Burada da hayvanı ortadan ikiye yarıyoruz arkadaşlar. Ve buraya geliyoruz. Burada da hayvan ortadan ikiye yarıldığı için alttan kol çıkartılıyor, hisseleme bölümüne veriliyor. İşte kaburga çıkartılıyor, but çıkartılıyor vesaire. Hisseleme ve poşetleme bölümünün zaten sorumlusu abim ve Gökhan arkadaşlar. Onlar da hayvanları eşit bir şekilde ufaltıyorlar, poşetliyorlar ve veriyorlar. Nasıl eşit? Şöyle e, dostlar, şimdi şöyle bir durum var. Hayvanın her yeri aynı değil. Butu ayrı bir değerli, kaburganın ayrı bir işlevi var. Kol ayrı, gerdan ayrı vesaire vesaire. E, şimdi kurban işi de ince, hassas bir noktası var. Çünkü altı ortak sayar, altısının da eşit miktarda arkadaşlar o her bölümden alması gerekiyor. Ee, başlarda biz bu sıkıntıyı yaşadık. Sonra ne yaptık dostlar? Kesim parçalama ekibini ayrı tuttuk. Ama biz hisse ve poşetlemeyi yabancıya bırakmadık arkadaşlar. İşte abim, Gökhan, yani kendi adamımızı oraya verdik ve o bölümü kendimiz yapıyoruz. Butu altıya ayırıyoruz veya yediye, beşe, kaç ortak sayısı varsa. Kol aynı şekilde, kaburga aynı şekilde.
Antrikot, ciğer hepsi bölüyoruz.
Antrika, bu arada antrik, bu arada yani Gökhan'a ve abime de buradan teşekkür ediyorum. Antrikotu bile, ciğeri bile, işte dala, böbreği, cartı, curtu bile altıya yediye bölüyorlar arkadaşlar. Ve veriyoruz. Ee, bizim için ekstra maliyet ama ekstra da hizmet artık. Yani bu saatten sonra biz hayvan satmıyoruz arkadaşlar ve et satmıyoruz. Direkt şu hizmetimiz bizim e, kalitemizi arttıran ve tercih edilmemizi sağlayan şey. Şimdilik durumlar böyle. Tabii buralar boşalacak. Makineler çıkacak. Bir e, boyayacağız. E, rayları bir yine boyamayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Şu anlar durumlar böyle. Dediğim gibi doksana yakın hayvan sattık şu anda. E, bir yirmi yirmi beş tane hayvan kaldı. Ama duruma göre önümüzdeki hafta bir on beş yirmi tane daha.
Ya <laughs> yapmayın onu.
<laughs> Büyük hayvan kalmadı şu anda. O yüzden buradan Emrah'a da selam söyleyeyim. E, yani altı yüz kilonun üzerinde on beş yirmi tane bu hazırlasın bize. Muhtemelen e, takviye yapacağız arkadaşlar. Çünkü daha bir ay bir süreç var. Ve gelmeyen birçok müşterimiz var. Gelemeyen var, köyde olan var, işi olan var. Ee, şu an kesim sıramız saat dörtte bu arada. Bu doksan hayvanı saat dörtte kesiyoruz. dörde kadar kesiyoruz. Saatte on on iki arası hayvan kesiyoruz arkadaşlar. Şu an kapasitemiz bunu gösteriyor. Ee, tabii ikinci gün kesilecek bir on on beş hayvanımız var. Durumlar böyle. Bu arada pazarlık videosu çekmeyi çok isterdim dostlar. Ama gerçekten ama gerçekten çok yoğunum. Yani hafta içi bir ton işim var. Hafta sonu geliyorum. Her zaman yanımda işte Gökhan veya e, video çekecek birisi olmuyor. Ben de elimde telefonla müşterinin yanında durmam çok hoş olmuyor.
Olmaz, evet.
Dışarıdan birini çekmesi gerekiyor. Çünkü ben direkt e, pazarlığın içindeyim arkadaşlar. E, Arda'yı çekebilirsin. Arda bana yardımcı oluyor genelde. O erkeği de bir görsünler. Arda benim yeğenim dostlar.
Erkek.
Abimin oğlu. Evimizin erkeği.
E, elimde telefonla da pazarın içinde e, çekiyor görünmek çok hoş olmuyor dostlar.
Hapis oluyor, öyle olmuyor. Evet.
O yüzden e, çok fazla pazar videosu çekemedim. Ama sağ olsun Gökhan geldi, böyle bir şey çekmiş olduk. Durumlar böyle amcaoğlu, sormak istediğim bir şey varsa devam edelim, yoksa sonlandıralım.
Yok, sonlandıralım.
Dostlar durumlar böyle. Ee, sen en son varsa bir şeyin sen de söyleyebilirsin.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız bunu tekrar söyleyeyim, çok sevinirim. Onun dışında herkese Allah'a emanet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.